Evet arkadaşlar. Bugün Haziran 25 2025. Haziran 2025 Doludibek Mamles Köyü yaylasındayız. Gördüğünüz gibi mırzoruklar sarmış artık yani. Leylak rengi olan bitki mırzoruk. Fiye benziyor, bezelyeye benziyor. İlkbaharda böyle güzel çiçek açıyor. Arılar çok güzel mavi bal topluyor bundan. Gördüğünüz gibi. Şimdi de ana Fatma çiçeği topluyoruz. Bu da civan perçemi. Böylece yaylamızda devam ediyoruz. Yukarıya doğru. Biraz sonra da kekik toplayacağız.